Sen benim geliş gidiş saatlerimi niye kontrol ediyorsun?
Nihal dışarıdaydı, onu beklerken duydum. Yan odadasın. Çok da nazik bir komşu değilsin. Yatağa yıkılışını bile duydum. Yalnız biraz sakinleş artık. Nerede akşam orada sabah günlerin bitmesi lazım.
Bu ne ilgi böyle bana karşı? Gerçekten çok duygulandım.
Ben kıza acıyorum. Onu ümitlendirdin ama yarı yolda bırakacaksın.
Öyle mi diyorsun?
Evet, biz senin evlendiğini hiç göremeyeceğiz.
İddiaya var mısın?
Varım, nesine?
Bir şişe parfümüne.